Birleşik Devletleri enflasyon rakamlarının ardından gerileyen altın fiyatları yeniden yukarı yönlü hareketlendi. Gram altın iki bin beş yüz lira seviyesinin de üzerine çıktı. Peki piyasadaki yükselişinin nedeni ne? İşte detaylar.
Gram altın ve ons altın rekor üstüne rekor tazeliyor diyebiliriz. Gram altın şu anki güncel fiyatı iki bin altı yüz yirmi T L fiyatına kadar ulaştığını görmekteyiz.
Son zamanların en sert hareketi görüldü. Tarihi bir rekora imza attı. Gram altın iki bin beş yüz lira seviyesinin de üzerine çıktı.
Kademeli alışların, kademeli satışların çok çok önemli olduğu bir zamandayız. Fiyatlar evet ons altın bazında rekor üstüne rekor, gram altın tarafında rekor üstüne rekor kırıyor. Fakat yatırımcı burada tedbirli bir şekilde borç parayla olmadan kademeli bir şekilde alışlarını gerçekleştirebilir.
A B D enflasyon rakamlarının ardından altın fiyatları geriledi.
Aslında enflasyonun artması ana eğilim ons altındaki düşüşleri bize getirecekti. Fakat ons altın ancak iki bin üç yüz altmıştan iki bin üç yüz kırklara kadar düştü.
Gram altının fiyatı iki bin dört liraya kadar düşmüştü ancak haftanın geri kalan günlerinde altında yön yeniden yukarı döndü.
Üretici fiyat endeksi verisini beklemiştik ve üretici fiyat endeksi ons altına destekleyici bir şekilde geldi. Aynı zamanda işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisi de fazlasıyla özellikle işsizlik haklarından yararlanma başvurusu devam ediyordu. Bu da ons altını destekleyici bir veri anlamına geliyor. İki veri ons altını şu an için rekor seviyeye iki bin dört yüze getirdiğini görmekteyiz. Aynı zamanda gram altın T L bir miktar dolar T L destekli, tabii ki daha çok ons altın destekli yürüdüğünü, hatta koştuğunu görmekteyiz.
Hafta ortasının ardından ons altında sert yükseliş gerçekleşti. Hal böyle olunca gram altın tüm zamanların en yüksek seviyesini test etti ve gram altın ilk kez iki bin beş yüz lirayı aştı.
Bu arada gram altın T L'de iki bin altı yüz yirmi T L fiyatında demiştik. Gram altın T L, dolar T L bir miktar desteğiyle bu rakamlara geldiğini söylemekteyiz. otuz iki yedi yüzlere kadar gelmiş bir dolar T L var. Aynı zamanda Euro'ya da baktığımız zaman otuz beş yüzden fiyatlandığını görmekteyiz.
Bayram nedeniyle yurt içi piyasalar kapalıydı ancak ons altındaki ani hareketlenmeler gram altın fiyatında büyük değişimlere yol açtı.
Yurt içi piyasalar kapalı fakat yurt dışı piyasaların açık olmasıyla böyle bir hareketlilik yaşanıyor. Şu an için bunları söyleyebiliriz.
Gram altının fiyatı iki bin beş yüz on beş lira seviyesine kadar yükseldi ve tarihi bir rekora imza attı. Peki yatırımcılar ne yapmalı?
Ve tabii ki yakın zamanda farklı bir varlığa geçiş yapacak olan yatırımcılar kademeli bir şekilde satış yaparak farklı bir yatırım için yine nakite dönebilirler. Burada önemli husus tabii ki borç parayla yatırım yapılmaması gerekiyor ya da vadesi olmuş olan bir parayla yatırım yapılmaması gerekiyor. Bunlara dikkat ederek yatırımlarını gerçekleştirirse yatırımcılar sağlıklı ve daha uygun olmuş yatırımlar yapmış olabilir.